Merhaba arkadaşlar. Bu video serimiz Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden Doçent Doktor Eyüp AKÇETİN, Dilan Aladağlı, Merve Aşkın, Şeyda Alkaya tarafından hazırlanmıştır. Kaderiniz karar anlarınızla biçimlenir. Çünkü karar, yararları tepeye, zararları dibe çekmeyi öngören geçiştir. İyi bir karar bile yanlış bir nedenle verilmişse kötü bir karar demektir. Bu nedenle karar verirken çeşitli modeller kullanmak kararımızın etkinliğini artırır. Hangi mesleği seçmeliyim? İşimi değiştirsem mi? Kiminle evlenmeliyim gibi sonuçları birkaç kişiyi ilgilendiren kararlar vardır. Kişisel kararların sonuçları daha çok kararı veren kişiyi etkilediğinden hatalı kararımızın maliyeti çok yüksek olmayabilir. Fakat bunun dışında bir de kurumsal kararlar vardır. Bu tür kararların sonuçları bir veya birçok toplumu ve devleti ilgilendirebilir. Bu nedenle bu kararlarda etkin olmak zorundadır karar vericiler. Örneğin koronavirüsle ile ilgili nasıl mücadele yöntemleri? Okulların tatil edilmesi zor kararlardır ve hatalı kararların maliyeti çok yüksek olabilir. İşte bu nedenle bizler eleştirel düşünebilmeli ve etkin karar verebilmeliyiz. Bu video serimizde dünyada en çok kullanılan karar modelleri ele alınacaktır. Etkin karar verme teknikleri video serimizde Michael Krogerus ve Roman T. Scapular tarafından yazılan Karar Kitabı, Stratejik Düşünme Üzerine 50 Model isimli kitaptaki modeller ele alınacaktır.